Gün ortası haber kuşağından herkese merhaba. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Libya'nın doğusunda etkili olan Daniel fırtınasıyla meydana gelen sel felaketinde hayatını kaybedenlerin sayısı 2000'i geçti. Binlerce de kayıp var. Libya Başbakanı uluslararası yardım çağrısında bulundu. Ülkede 3 günlük yas ilan edildi.
Yunanistan'da felakete yol açan Daniel fırtınası Libya'ya da yıkım getirdi. Libya'nın Derne kentinde şiddetli yağışlar nedeniyle evler ve araçlar sular altında kaldı, elektrik ve iletişim hatları kesildi. Sel suları cadde ve sokaklarda metrelerce yüksekliğe ulaştı. Ülkede şiddetli yağışların yol açtığı sel felaketinde binlerce kişi öldü, binlerce kişi de kayıp. Başkent Trablus'ta olağanüstü Bakanlar Kurulu gerçekleştirildi. Ülkede 3 günlük yas ilan edildi, bayraklar yarıya indirildi.
عاشور ضيله معلش.
Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, selden zarar gören bölgeler için uluslararası yardım çağrısında bulundu. Libya Başkanlık Konseyi yazılı bir açıklama yaparak aynı çağrıyı tekrarladı. Libya'da Ulusal Birlik Hükümeti Sözcüsü Muhammed Hammude, ülkenin doğu bölgelerindeki yağış miktarının 40 yıldan uzun süredir kaydedilen en yüksek yağış miktarı olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Libya'da meydana gelen sel felaketi sebebiyle Twitter hesabından geçmiş olsun mesajı yayımladı. Erdoğan paylaşımında AFAD koordinasyonunda Bingazi'ye iniş yapmak üzere 3 uçuşun organize edildiğini belirten Erdoğan, uçaklarımızda ilk etapta arama kurtarma ve diğer çalışmalara destek amacıyla 168 personel, 2 arama kurtarma aracı, 2 kurtarma botu, barınma ve diğer ihtiyaçların giderilmesi amacıyla da 170 çadır, 600 battaniye, 400 gıda ve hijyen kolisi, 20 jeneratör, 1000 yağmurluk, 500 çizme ve 500 el feneri bulunacaktır. Personelimizin içerisinde 65 kişiden oluşan su altı ve su üstü arama kurtarma ekibi, barınma ve insani yardım malzemelerinin kurulum ve dağıtım çalışmalarında yer almak üzere Kızılay, UMKE ve Sivil Toplum Kuruluşu mensupları yer almaktadır. AFAD'ın yanı sıra Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı'ndan personelimiz de saha çalışmalarına katılacaktır. Geçmiş olsun Libya ifadelerini kullandı.
قاعد يقول لك غادي ما فيش وفيات، وفيات
Bugün 12 Eylül 2023, 1980'deki darbenin üzerinden tam 43 yıl geçti. Darbedeki Amerikan desteği dönemin CIA Türkiye şefi Paul Heinz'in "Bizim çocuklar başardı" sözleriyle tescillenmişti.
12 Eylül, 27 Mayıs 1960 darbesi ve 12 Mart 1971 muhtırasının ardından silahlı kuvvetlerin yönetime 3. açık müdahalesi olarak tarihe geçti. Emir komuta zinciri içinde gerçekleştirilen 1980 yılındaki son askeri darbe, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kenan Evren tarafından duyuruldu.
Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
TRT'den millete seslenen Kenan Evren, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yönetime el koymak zorunda kaldığını savundu. Halbuki daha sonra darbe şartlarının olgunlaşmasını beklediklerini itiraf etmesi bu durumun hiç de anlatıldığı gibi olmadığını ortaya koyuyordu. Darbeyle Süleyman Demirel'in başbakanı olduğu hükümet görevden alındı. Meclis ve siyasi partiler lağvedildi. Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan ve Alparslan Türkeş sürgüne gönderildi. Bu siyasetçilere siyaset yasağı da konuldu. Darbe sürecinde 650 bin kişi gözaltına alınırken 517 kişi için idam istendi. 9 Ekim 1980'de ilk olarak sol görüşlü Necdet Adalı, ardından ülkücü Mustafa Pehlivanoğlu idam edildi. 17 yaşındaki Erdal Eren de yaşı büyütülerek 13 Aralık 1980'de asıldı. 1980 darbesi Kenan Evren'in idam edilenler için asmayalım da besleyelim mi sözüyle hatırlandı. 1970'li yıllarda CIA'in Türkiye şefi olarak görev yapan Paul Heinz'in Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Jimmy Carter'a Türkiye'deki darbeyi bizim çocuklar başardı sözleriyle haber vermesi de bir diğer unutulmaz olaydı. Darbeciler Kenan Evren'le Orgeneral Tahsin Şahinkaya 4 Nisan 2012'de yargılanmaya başlandı. Mahkeme generallerin rütbelerinin sökülmesine karar verdi. Yargıtay'da temyize giden dava ikisinin de hayatını kaybetmesiyle düştü.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Ankara'da Anadolu Buluşmaları programı çerçevesinde esnaf ziyaretinde bulundu.
Okulun ilk günü diye mi öyle oldu, nasıl oldu? Evet.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Erbakan, Anadolu Buluşmaları programı çerçevesinde Ankara'nın Ulus semti Hacı Bayram-ı Veli Çarşısı esnafıyla bir araya geldi.
2023 genel seçimlerinin ardından ara verilen Anadolu buluşmalarına Ankara'da 12 noktada eş zamanlı olarak esnaf ziyaretleriyle başladı.
Hoş geldiniz. Hayırlı günler. Nasılsınız? Sağ olun, hamdolsun. Siz de iyisiniz.
Erbakan, halkla bir araya gelmek bakımından Anadolu Buluşmaları programının son derece faydalı olduğunu söyledi.
Anadolu Buluşmaları programımız Yeniden Refah Partimiz kurulduğu günden itibaren hızlı bir şekilde devam etti. İlk girmiş olduğumuz seçimde elde ettiğimiz başarının, Milli Görüş'ün 21 sene sonra yeniden meclise taşınmasının arkasında bu Anadolu Buluşmaları programlarının çok büyük payı var. Halkımızla doğrudan iletişim kurmak, halkımızın derdiyle dertlenmek, sadece seçim zamanında değil, geçim zamanında da halkımızla bir araya gelmek bakımından Anadolu Buluşmaları programı son derece önemli, son derece faydalı. Seçimden sonra bir müddet ara verilen programlarımız bugün Ankara'da, Ankara'nın 12 ilçesinde eş zamanlı olarak tekrardan başlatılmış oldu. Bizler de bugün bu çalışmaya dahil olduk ve genel başkan yardımcılarımızla, MKYK üyelerimizle, Ankara teşkilatlarımızla Ankara'nın 12 ilçesinde bu çalışmayı devam ettiriyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta İstanbul'da 20 ve 21 Eylül tarihlerinde İstanbul'un Anadolu ve Avrupa yakasında, bir gün Anadolu yakasında, bir gün Avrupa yakasında bu çalışmayı inşallah devam ettireceğiz. Ve bundan sonra seçim dönemine kadar da yoğun bir şekilde 81 ilimizde, tüm ilçelerimizde bu çalışmalarımıza inşallah devam edeceğiz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Allah hayırlı işler versin.
Ankara'yı bırakmıyoruz değil mi?
Ya inşallah.
Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısındaki konuşmasında Büyükşehir Belediyesi yönetimini eleştirdi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Eylül ayı olan toplantısı belediyenin Saraçhane binasında gerçekleştirildi. AK Parti Grup Başkan Vekili ve Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu, İBB yönetimini eleştirdi.
5 yılda diyor İstanbul'un kentsel dönüşümünü çözeceğim. Bırak sen İstanbul'da 5 yılda İstanbul'un kentsel dönüşümünü çözmeyi, 5 yılda İstanbul'un kentsel dönüşüm strateji belgesini dahi hazırlayamadınız. Bakanlığa teslim edilmedi, hayır.
İSKİ borcunun arttığını söyledi.
28 milyara borçla aldığınız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesini 5 kat yükselttiniz, borcunu 5 kat yükselttiniz. Ve ilk defa İstanbul'u 30 yıldan beri ilk defa borçlanamaz hale getirdiniz. Ne demişti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı? Borçlanmak ihanettir. Bu ihaneti kim yaptı ya? 350 milyon olan İSKİ'nin borcunu Kaça çıkardınız biliyor musunuz? Biliyor musunuz kaça çıkardınız arkadaşlar? 13 milyar 750 milyona çıkarttınız.
Göksu, belediyenin yatırımlarının geriye gittiğini belirtti.
Bakın, bütün yatırımlarda İstanbul Büyükşehir Belediyesi %80 geri gitmiş. Ve düşünün, İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul'da trafik yoğunluğunda Allah için bir birinciliği var. Dünyada birinci sıraya çıkmış.
Mersin'deki Morca Mağarası'nda araştırma yaparken 1200 metre derinlikte mide kanaması geçiren ABD'li dağcı zorlu dar geçitlerin ardından mağaradan güvenli bir şekilde çıkarıldı.
Mersin'de keşif çalışması için 3 Eylül'de 15 kişilik grupla indiği 1200 metre derinlikteki Morca Mağarası'nda mide kanaması geçiren Amerika Birleşik Devletleri dağcı Mark Dickey'i kurtarma çalışmasında mutlu sona ulaşıldı. Amerikalı bilim adamı 9 gün sonra mağaradan çıkarıldı. Mark Dickey'nin tahliyesine yönelik çalışmalar doktorların kararının ardından 9 Eylül'den itibaren AFAD koordinesinde sürdürüldü. Arama kurtarma uzmanları ve sağlık ekiplerince son olarak 180 metredeki kamp alanına ulaştırılan Dickey bir süre dinlenmeye alındı. Gerekli kontrollerin ardından sedye ile taşınmaya davet edilen Amerikalı dağcı, zorlu dar geçitlerin ardından mağaradan güvenli şekilde çıkarıldı. Başarıyla tamamlanan tahliye çalışmalarına AFAD, UMKE, Jandarma, Avrupa Mağara Kurtarma Derneği ve Türkiye Mağaracılık Federasyonu ekipleriyle beraber Türkiye dışında 8 ülkeden 196 arama kurtarma uzmanı katıldı. Alanda kurulan AFAD Koordinasyon Merkezi'ndeki sağlık kabinine alınan Dickey muayene edildi. Amerikalı bilim adamı Mark Dickey verdiği röportaja Türkçe selam diyerek başladı ve kendisinin kurtarılmasında çaba gösteren Türk yetkililere teşekkür ettiğini söyledi.
Bozcaada'nın zirvesinde yaptığı açıklamada.
Mağaradan çıkarılan bilim adamı askeri helikopterle Mersin Şehir Hastanesi'ne götürüldü. Bilim adamı burada tedavi altına alındı.
Trabzon'un Maçka ilçesindeki bir taş ocağında heyelan meydana geldi. Olayda büyük panik yaşanırken o anlar kameralara böyle yansıdı.
Olay Trabzon'un Maçka ilçesinde bulunan bir taş ocağı işletmesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Melik mevkiinde bulunan bir taş ocağında öğleden sonra henüz belirlenemeyen bir sebeple heyelan meydana geldi. Büyük bir gürültü ve toz bulutuyla birlikte dağ yamacından yuvarlanan kayalar nedeniyle vatandaşlar büyük panik yaşarken yamaçtan yuvarlanan kayalar nedeniyle işletmeye ait bazı iş makineleri zarar gördü. Olayın ardından bölgeye giden ekipler çalışma başlatırken heyelan sırasında yaşanan korku ve panik cep telefonu kameralarına yansıdı.
Amasya'da kurt saldırısında kuyruğu kopan ineğin durumuna üzülen sahipleri hayvana yapay bir kuyruk yaptı.
Bak şu hayvandaki eziyete bakın. Sinekten kendini kurtaramıyor. Şu kovalıyoruz, öldürüyoruz ama şu hayvanda tere bak. Allah Allah. Bir şekilde bu hayvanı bu acıdan kurtarmamız lazım. Bak.
Kurdun saldırdığı ineğe yapay kuyruk yaptılar.
Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye böyle bir fikir aklıma geldi. Yapay bir kuyruk yapalım dedim. Hanımla beraber ondan sonra onun nasıl bir şey yapabiliriz diye püsküllü, boncuklu kuyruğuna bir kuyruk hazırladık. Yapay bir kuyruk kuyruğuna bağladık. Hayvanı sinekten koruması için.
Amasya'nın Gümüşhacıköy ilçesinde yaşayan ve hayvancılıkla uğraşan Serkan ve Münevver Karakuş çifti, kurt saldırısında yaralanıp kuyruğu kopan 10 yıllık inekleri için kolları sıvadı.
Kuyruk mu? Evet arkadaşlar, şimdi balya ipini bu şekilde şey yaptık. Şimdi bunu öreceğiz. Tabii örebilirsek, öremiyoruz. Kediden kurtaramıyor çünkü sonra kadar.
Sineklere karşı savunmasız kalan inek için iplerden yeni bir kuyruk ördüler.
Bu hayvan sırtı çok şey gibi ya. Daha kötü olacağı için biz şu anda bunu denedik. Büyük bir ihtimalle bir faydası olur diye umudundayız yani.
Şimdilerde yeni kuyruğuna alışmaya çalışan inek, üzerine konan sinekleri artık kovabiliyor.
Ne oldu? Huylandın mı? <laughs>
Düzce'de iki arkadaş Halk Eğitim Merkezi'nde aldıkları eğitimin ardından işletme açtı. Ahşaba renk veren iki yaren hem sosyalleşiyor hem de ev ekonomisine destek sağlıyor.
Ahşap maharetli kadınların ellerinde renkleniyor. Düzce
Ahşap kurslarına gittik. Halk eğitimin açmış olduğu. Daha sonra yaptığımız ürünleri değerlendirmek amacıyla Tarihi Mahalle Pazarı'nda bir dükkan tutmayı uygun gördük. Hepsini kendi boyama tekniklerimizle, öğrendiklerimizle birleştirerek satışa sunuyoruz.
Akçakoca Tarihi Çarşı'da dükkan açan iki arkadaş şimdi burada el emekleriyle hem para kazanıyor hem de sosyalleşiyor. Diğer hanımlara da kurslara gitmeleri konusunda tavsiyede bulunuyorlar.
Kesinlikle öneririm. Birkaç tane yazmıştım. İlk çıkan kurs bu oldu şansıma. Çok da güzel oldu. Öğretmenimiz de çok değerli. Hatice Hanım'a buradan sevgi ve selamlar ileteyim. Çok memnunum. Herkes gitsin.
Dükkanları ise çarşıyı gezenlerin ilgisini çekiyor.
Gelenler çok beğeniyor. Böyle bir çarşıda otantik bir ortam olması herkesin çok hoşuna gidiyor. Biz tarihi dokuyu da pek engellemedik. Ahşaplarımız falan tamamen bu ev bina 125 yıllık bir bina. Hem renklenme herkesin hoşuna gidiyor. Hem bina olarak güzel tepkiler alıyoruz. Çok güzel tepkiler alıyoruz.
Şimdi 10 yıl önce bugün neler yaşanmış buna bakalım.
İstanbul CNR Fuar Merkezi'nde katıldığı programda konuşan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, 12 Eylül darbesini değerlendirdi.
12 Eylül askeri müdahalesinin, darbesinin 33. yıl dönümünü yaşıyoruz. Türkiye bu müdahale nedeniyle, bu darbe nedeniyle gerçekten çok ağır bedeller ödedi. Bu karanlık yıl döneminde şunu burada açık açık ifade etmek durumundayım. Türkiye asıl büyük bedeli 12 Eylül müdahalesinden çok daha önce 27 Mayıs 1960 müdahalesinde ödemiştir. 12 Mart, 12 Eylül, 28 Şubat esasen 27 Mayıs'ın tahkim edilmesi, 27 Mayıs'ın yeniden yaşatılması girişimleridir. 27 Mayıs müdahalesinin karanlık gölgesi bugünlere kadar Türkiye'nin üzerinden gitmemiştir.
Zonguldak'ın Kilimli ilçesine bağlı Bölüm Mahallesi Güntepe Sokak'ta bulunan özel bir maden ocağında göçük meydana geldi. Yerin altında kömür çıkartmak isteyen işçilerden Şaban Aydınlı ve Eray Saka isimli maden işçisi kömür yığınları altında kaldı. -280 kodunda yaşanan göçükle ilgili olarak ekipler çalışma başlattı. Hacı adaylarının ilk kafilesi Ankara Esenboğa Havaalanı'ndan uğurlandı. Uğurlama sırasında hacı adayları ve aileleri duygusal anlar yaşadı. Törende dua okundu ve konuşmalar yapıldı. Hacı adayları kutsal topraklara kavuşacak olmanın mutluluğunu yaşarken ailelerinden ayrılmanın da hüznünü birlikte yaşadı.
Bültenimizi noktalıyoruz. Bizden sonra spor turu var. Hoşçakalın.